Merhabalar. Ozon'da çok satanlar ve az satanlar hangi ürünler NasılTanıtılmalı? Yeni başlayanlar için ipuçlarına bakalım. Hangi ürünleri nasıl tanıtmalısınız? Doğru stratejiyi seçmek için bu Reels tam size göre. Öncelikle bir ürün yeni olduğunda veya az sipariş aldığında hangi araçları seçmelisiniz? Yeni ürünlerin tanıtımı arama sonuçlarında üst sıralara çıkmak için oldukça kritik. Üste çıkart ve şablonlar gibi araçlarla hızlıca görünürlük kazanın. Tıklama, sepete ekleme ve ilk siparişleri arttırın. Peki ya bir ürün iyi satıyorsa? Ürününüzün hali hazırda görüntülenme, tıklanma, sipariş ve hatta yorum aldığını varsayalım. Bu ürünleri tanıtmak sonuçları daha da güçlendirecek. Aramada promosyon kampanyalarıyla sipariş başına maliyeti optimize edin. Promosyon maliyeti yalnızca sipariş verildikten sonra ürün satın alınırsa tahsil edilir. En iyi yerleştirme ile ilk on ikide yer alın ve rakiplerin önüne geçin. İyi geliştirilmiş bir ürün kartı ve çok sayıda inceleme ile birlikte bu yaklaşım son derece etkilidir. Peki anahtar soru, önce hangi ürünleri tanıtmalısınız? Yeni ürünler acil tanıtım ister. Ancak iyi satan ürünlerle de ciroyu arttırmayı unutmayın. İpuçlarıyla dolu bu Reels'ı kaydedin ve başarıyı yakalayın.